Mekke-i Mükerreme'den hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Mekke'den Cidde'ye ve Medine'ye, Mekke'deki Cidde'deki havalimanına ve Medine'ye nasıl ulaşım sağlarız? En uygun yol hangisidir? Bunu size anlatmaya çalışacağım. Burası neresi? Burası Jerval diye bilinen, Arapçası Cervel, Cim harfiyle, Ceyhan'ın C'siyle Cervel olan ama İngilizcesi J ile Jarval yazılan durak. Otobüs durağı, ön tarafta otellerin servisleri var. Şurada Cidde Havalimanı'na giden otobüsler var. Yine Medine'ye giden otobüsler var. Onlar üst paket 35 riyale. Oradan Cidde Havalimanı'na gidebilirsiniz. Buraya kadar geldikten sonra zaten taksi kullanmanıza gerek yok. Evet, şöyle şimdi soralım. Bakın burada taksiler var. Taksilere bir soralım. Cidde ne kadar? Cidde Airport?
Yes.
كم ريال؟
150.
150.
Yes.
جنوب أو شمال؟
كله.
كله.
جنوب شمال كله.
كله.
150.
واحد نفر.
واحد نفر ما في مشكلة، أربعة نفر ما في مشكلة، 150.
150. Evet, diyor ki 4 kişi veya da bir kişi fark etmez. 4 kişi de 150 riyal diyor. Bir kişi de 150 riyal diyor. Bakın ücreti gördün, 150 riyal. Yani 4 kişi geldiniz, bindiniz, doğruca gidebilirsiniz. Selamünaleyküm. فين تروح؟ Riyad. كم ريال Riyad? Ha?
250.
250. Evet. 250 riyal. Bir kişi 250 riyale bu taksiyle. فين تروح Riyad?
بطحة بطحة.
Batha. واحد نفر 250. Evet. Riyad'daki Batha bölgesine bakın bu jiple 250 riyale gidebilirsiniz. Bazen diyorsunuz ya Riyad'a ucuz bilet var, nasıl gidip geleceğim? Bakın gördük, 250 riyale Riyad'daki Batha bölgesine kişi başı sizi götürüyor. فين تروح؟
مدينة.
Medine كم ريال؟
50 ريال.
50 riyal. Evet, gördüğünüz üzere bu Pakistanlı kardeşimiz de kişi başı 50 riyale Toyota minibüsle sizi götürüyor. 50 riyal. Evet, 100 riyal diye taksi, 50 riyale binip gidebilirsiniz. Evet. Selamünaleyküm. فين تروح؟ هذا نفسه؟ كم ريال Medine? 50. 50. Evet, gördüğünüz gibi Hyundai Starex. Pakistanlılar bu işe el atmışlar. Medine'de de bu işin videosunu çektim ben. Neresi? Hem kuzeyde 19 nolu kapıdan çıkıp yukarıya 500 metre yürüdüğünüz zaman Uhud yoluna, hem Mescid-i Nebevi'nin güneyinde Ravza'yı arkanıza alıp o yeşil minare selamlama kapısını arkanıza alıp 500 metre ileriye gidip otelleri çıktıktan sonra Bilal Habeşi Mescidinin önüne veya 1 kilometre deyin gittikten sonra bu kardeşlerimizin minibüsleri, taksileri, otobüsleri var. Bakın 50 riyale kişi başı ne yapıyor bu kardeşlerimiz? Sizi Medine'den Mekke'ye götürüyorlar.
Evet, bu ayrıntılar kimsede yok. Tabii ki tanıtanlar olmuştur. Bizzat yerinden, bizzat canlı olarak bunları sizlere anlatıyoruz. Fiyatları öğrenmiş oluyoruz. Burası Cervel Garajı. Hemen Kabe-i Muazzama'nın arka tarafı. Evet, YouTube, YouTube.
على اليوتيوب، على اليوتيوب.
Ha.
اسم الصفحة؟
Ha?
الصفحة.
Safa.
اه.
Mekke ve Medineden Esintiler. Türk.
ايش اسمك، ترك؟
Ha, Türk.
عرض على اليوتيوب.
Ha.
نزلني بالله عليك، امانة.
Tamam inşallah. Tamam inşallah. Hadi, selam. <laughs> Evet, bakın burada otobüs var. Soralım bakalım nereye gidiyor. فين تروح؟ فين تروح؟
رياض.
Riyad. كم ريال؟
80.
80 riyal. Evet, otobüs. Dammam. Dammam nerede?
رياض دمام.
Dammam كم ريال؟
150 ريال.
150 riyal. Evet. Otobüsle Riyad'a 80 riyal, Dammam'a kişi başı 150 riyal yolculuk. Tabii ki bir 12 saat yol gider, 900 kilometre çünkü Riyad. Bu şekilde bakın geldiniz. Medine'de de vardı bunlardan. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Burada çok fazla ulaşım aracı var. Karşı bölgelerde de var. Medine'ye gidenler var. Cidde'ye gidenler var otobüs olarak. Taksi olarak gidip gelenler var. Taksiler kişi başı 50 riyalden Medine'ye adam götürüyorlar minibüsler. Taksiler kişi başı 80 riyale Mekke'den Cidde'ye havalimanına götürüyor. Gazze garajında da bunu sorabilirsiniz. 120 riyal teklif etmişlerdi orada. 4 kişiyseniz zaten bu fiyatlar 30 riyale kadar düşüyor. Dolayısıyla paylaşımlı yolculuk her zaman için iyidir. Bireyselde zaten fiyatı düşüren şeyler bunlar. Bakın karşı tarafta caminin olduğu bölgede ve yine karşı bölgede bir sürü otobüs var. Orada da var otobüs, burada da var otobüs. Oraya da gidelim soralım. Onlar nereye gidiyormuş? Bakın burada bir sürü otobüs var sokağın içerisinde. Hani diyorsunuz ya Riyad'dan nasıl geleceğiz diye, işte 80 riyale, yani 900 TL deyin buna siz ya da 750 TL deyin. Soralım.
Selamünaleyküm. فين تروح؟ فين تروح؟
راح رياض.
Ha? Riyad. Riyad. كم riyal?
Dammam City.
Ha? 100 riyal. Dammam?
Dammam City.
170.
170. Evet, bu da 100 riyal ve 170 riyal dedi. 100 riyal Dammam, pardon Riyad. 170 riyal ne dedi? Dammam dedi. O arkadaşımız daha iyi fiyat vermişti. Bakın karşıda da var. Otobüsler bu yol üzerinde her türlü ulaşım aracını bulabilirsiniz. Minibüs, taksi bulabilirsiniz. Bu bölgede de Cervel bölgesinde eğer uygun otel bulabilirseniz buradan da 15 dakika yürüme mesafesiyle hiç servisle uğraşmadan otelinizden Mescid-i Haram'a gidip gelebilirsiniz. Burası da Cervel bölgesi. Evet, anlaşılmıştır umarım. Konu anlaşılmıştır. Fiyatlar ortaya çıktı. Daha önce bu Pakistanlılar gelmeden önce 100 riyale gidiyordu taksiler adam başı ama şimdi artık 50 riyale gidiyorlar. 50 riyale de geleceksiniz. Dolayısıyla rahat bir şekilde gidiş geliş yapabilirsiniz. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımızı izleyip beğeni butonuna beğen koymayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Abone değilsek abone olarak destek olalım. Kalın sağlıcakla.